Evet, bu videoya tıkladın. Videoda 4 farklı türden izlediğim 4 anime önereceğim. Hazırsanız ilk animeyle başlıyorum. İlk animemiz romantizm türünde olacak. Animemizin ismi Tonikaku Kawaii. Benim romantizm animeler arasında açık ara en sevdiğim animedir. Ana karakter olan Yuzaki Nasa, ortaokul son sınıftayken bir sınav çıkışında bir kız görüyor ve aşık oluyor. Kızla konuşmak için karşı kaldırıma geçerken kendisine kamyon çarpacakken kız kurtarıyor. Kızın peşinden zorlana zorlana gidip benimle sevgili olur musun dedikten sonra kız evlenirsek olur diyor. Sonrasında NASA'nın gözleri kapanıyor ve aradan bir süre sonra geçtikten sonra kızı bulmak ümidiyle hizmet sektöründe farklı yerlerde çalışmaya başlıyor ama hiçbir zaman bulamıyor. Ta ki kız kapısına belirlene kadar. Kız NASA'yı alıp evlenme dairesine gidiyorlar ve evleniyorlar. Konusu en kısa haliyle bu kadardı. Animenin ikinci sezonunda 8 Nisan'da gelecek. MyAnimeList puanı ise 7.90. Sıradaki animemiz aksiyon türünde olan Akame ga Kill. Yaptığı plot twistlerle hikayenin sonunu tahmin edemediğim yapımlar arasındadır. Konusuna gelecek olursak, ana karakter olan Tatsumi köyünü kurtarmak için arkadaşlarıyla şehre yola çıkıyor. Şehirdeki bir insan direnişçilerden korumaya çalışırken koruduğu adamın kendi arkadaşlarını işkence edip öldürdüğünü görünce kendisi de direnişçilere katılıyor. Kısaca konusu bu kadardı. MyAnimeList puanı ise 7.47. Sıradaki animemiz bu kanalda videosu olan Isekai türünden The Shield Hero olacak. Konusuna gelecek olursak, ana karakter olan Naofumi evinden çıkıp kütüphaneye gider ve kitabı açtığı zaman farklı bir evrenin 4 kahramandan birisi olur. Krallık bu kahramanları dalgaları önlemek için çağırdığını ve bunun için 4 farklı sınıftan kılıç, yay, mızrak ve kalkan olmak üzere kahramanlar çağırdığı, bu kahramanlarla dalgaları önlemeye çalışmalarını anlatır. Kısaca konusu bu. MyAnimeList puanı ise 7.9. Son önereceğim animesi spor türünden Blue Lock olur. Yeni nesil futbol animeleri arasında sıyrılabilmiş güzel bir anime. Okullar arası turnuvada ana karakter olan Isagi maç sırasında takım arkadaşına pas attığı ve takım arkadaşı da gol atamadığı için yeniliyorlar. Bu turnuvadaki 300 farklı forvete teklif götürüyorlar ve dünyanın en iyi forvetini yetiştirmek istediklerini söylüyorlar. Isagi dünyanın en iyi forveti olma yolundaki maceralarını izliyoruz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de yorumlar kısmında belirtmeyi, kanala abone olmadıysanız da abone olsanız seviniriz. Diğer videoda hangi animeleri görmek isterseniz yorumlara yazın. Diğer videoya kadar hoşça kalın.